Evet. Geçen bölüm Abbas'ın badisini bitirmiştik. Şimdi dananın kuyruğunun kopacağı yere geldik. Motor bölümü. Şimdi bu saatten sonra yapacağım hiçbir işlemi siz de yapın diyemiyorum. Niye? Bu saatten sonra yapılacak her işlem profesyonellik ister. Ya da benim gibi biraz kafada birkaç tahtanın eksik olması gerekiyor ki böyle işlere girebilirsiniz. Yapacağımız işlem artık yakıt sistemini değiştirmek. Yakıt sistemi demek yani patlamanın, ateşlemenin olacağı bölgeyi artık değiştireceğiz. Daha fazla yakıt göndereceğiz, metanolü göndereceğiz, sıkıştırma oranını düşüreceğiz. Yani pistonları zorlayacağız, motoru zorlayacağız. Bu da kolay bir işlem değil. Herkes yapabilir demiyorum. Dediğim gibi eğer benim gibi normal değilseniz yapabilirsiniz. Bugün yapacağımız iş şu arka taraftaki yakıt tankının içerisindeki yakıt pompalarını değiştirmek. Bu pompalar aslında bütün arabaların modifikasyonunda kullanılabilir. Yani bütün arabaların yakıt pompasını değiştirdiğiniz zaman evet belli miktarda bir performans alırsınız. Ama tabii bunu değiştirmek beraberinde birçok parçayı değiştirmek anlamına geliyor. Normali bunun 300'lük bir yakıt pompası var. Biz üzerine 525'lik Hellcat'lar koyacağız. Yine ilk kez yapacağız ama yapabileceğimize yine inanıyoruz. Yapabiliriz. Bunu yapan bir insansa biz de yaparız. Ondan sonraki işimiz artık motor bloğunun içerisinde çalışmak. Yakıt tankımız arkada olduğu için bugün arkada çalışacağız. Ondan sonra ön blokta çalışacağız. Değiştireceğimiz parçalar. Bir şöyle bir parça var. Açık mı? Değil. Ne açıkmış. Aracın özellikle bu motorlar için üretilmiş yüksek boostlara çıkmasını sağlayan bir parça. Yani normalde orijinali evet üzerinde, biz bunu takacağız. Yani onları da çıkarıp bunları takacağız ki boost basıncımız daha düzgün olsun turbolarla ilgili. Evet, bunu da yaptıktan sonra metanol kitimiz var. Metanol kit ne işe yarıyor? Metanol aslında yakıtı kaliteli hale getirmek dışında yakıta ekstradan bir katkı sağlıyoruz. Metanol biraz daha geç yanar. Yani eğer metanol kitini de düzgün koyarsak bu sefer sıkıştırmayı en üst seviyeye kadar getirip oradan bastığın zaman daha yüksek performanslara çıkacak. Dezavantajı ne? Hani normalde düşünüyorsun lan metanol geç yanıyorsa az yakması lazım. Halbuki bunun tam tersi. Yani bunu taktığınız zaman bilin ki neredeyse iki katı fazla yakıt harcamamız anlamına geliyor. Ki bu bizim için önemli değil. Ay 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 ay, kollarım da öyle bir ağrıyor ki. Ondan sonra diğer türlü pompa kısmı ilk kez açıyorum ben de, ne bileyim. İnşallah doğru gelmiştir. Açıl susam açıl.
Bu da pompası. Bu pompayı arabanın arka tarafında bir yere bağlayacağız. Tabii ön tarafa da bağlayabiliriz ama bizim motorda ön tarafta bir yer olmadığı için arka tarafa bağlayacağız. Arka taraftan basınçla tankın içerisine aldığı metanolü basınçla intake tarafına gönderecek. Bu da olmazsa olmaz performans istiyorsak. Asıl dananın kuyruğunu koparacağı yer şu parça. Bu parça kaynakla yapılmış metalden 30 PSI basınca dayanıklı bir malzeme. Bu normalde şunları tıkayıp da evet tek başına da kullanılabilir ama biz yine abartıyoruz işi. Bir önceki bölümde de söyledim. 950 cc'lik yakıt enjeksiyonlarını bunlar içerisine yerleştireceğiz. Bunlara yerleştirdikten sonra kontrol modülüyle beyne bağlayacağız. Bunların hepsini beyne tanıtacağız. Yani yazılımını güncelleyeceğiz. Bunların devreye girmesi ne demek? Şimdi normal enjeksiyonları evet var. Bunlar motor iç pistonun direkt içerisine püskürtüyor. Bunlar da intake tarafından havayla birlikte içeri püskürtecek. Yani ekstradan yanma sağlayacak. Bunlar ne anlama geliyor? Motor aşırı derecede zorlanacak. Evet. Şimdi belki bir daha kısmet olup da motorun sesini duymayabiliriz. O yüzden bir çalıştıralım. Son bir sesini duyalım. Ondan sonra yapacağımız işlemlere tek tek başlayalım. Yusuf, arkadaki aküleri bağlantısını yap. Arabanın üzerine geç. Bir çalıştır. Sesini son kez bir duyalım. Bu esnada üzerini biraz temizledik, biraz yıkadık. Güzel oldu. Şimdi şunun bir sesini duyalım. Kapıyı kapatır mısın bir? Güzel.
Basıyorum.
Bas bakayım. Sesi yeter ya. Sesi yeter. Çok güzel. Daha şunları da değiştireceğiz. Hiç şafaat yok yani. Kurtuluş yok. Değiştireceğiz. Arabanın görüntüsü bu. Alt ışıkları bir yaksana Yusuf. Yavrum benim. Oğlum niye hiç ayarı bozdun? Üzerine mi oturdun? Kumandası nerede?
Ya ben vermedim bir şey.
Ha, çünkü alacalı yanıyor. Tek renk istiyoruz ya. Ama alt tarafta titreme yapıyor. Benim hiç hoşuma gitmedi şu ışıklar. Sanırım voltajıyla ilgili bir sıkıntı var. Sonra ayarlarız. Bir gaz ver bakayım. Bas. Yavrum bas. Güzel. Daha fazla yormayalım. Evet. Yusuf kapat. Kafa şişiriyor. Okey. Bütün ışıklar da kapalı olsun çünkü tekrar akü yemek istemiyorum. Akü bana lazım. Arabamız şu anda saat gibi. Egzozdan çıkış sesi insanı mutlu ediyor. Bu gerçek. Ama bundan sonra yapacaklarımız arabaya ne kazandıracak ne kaybettirecek en ufak fikrimiz yok. Umarım sorunsuz işi bitiririz. Bitirdikten sonra da yola çıkarırız. Bir günde bu video içerisinde tabii ki hepsini bitiremeyeceğiz. Şu anda ilk işimiz yakıt tankı. Vakit kalırsa metanol kitini yerleştireceğiz. Evet. Başlayalım.
Bir. Evet. Şimdi şu malzeme buranın.
Bunların altı mıydı? Ne de o benzin deposu.
Sadece bunun altı.
Ben bunları hep speaker sanıyordum ya.
Bunları speaker mı sanıyordun?
Ha, hani araba titreten hatta. Bass. Yani yuvarlak. Ne olabilir ki başka? Yani elektrik, yuvarlak. Enteresan.
Enteresan değil mi?
Ya. Çıktı o da.
Okay. Buradan bir çıkaralım. Evet. Bu da tamam. Yeah. Lan daha da benzin varmış ha. Yeah. Şimdi bizim malzeme burada. Bak benzin pompası filtresi içeride. Ne kadar kirli görüyor musun şurada?
O simsiyah olan mı?
Ya.
Oh my.
Şimdi bunların hepsini tekrar dağıtacağız. İçerisine iki tane pompa yerleştireceğiz. Garajda kafayı bulmamak için salona geçtik. Şimdi bunun içerisini komple temizleyip ikinci bir pompayı takmamız gerekiyor. Fucking. Evet. Pompamız burada. Şimdi bizim bu pompayla işimiz yok. Okey. Bu da böyle. Şimdi birini böyle, birini böyle koymamız gerekiyor. Kalem neredeydi? Şunu tam şu alt taraftan düzgün bir şekilde kesip filtreler çıkacak kadar yer ayarlamamız gerekiyor. Ben bunu kesip geleyim. Evet. Şimdi şu altları buradan kestik ki filtreler rahat rahat otursun. Bir tanesi şuradan. Diğerini de çok güzel oldu, çok iyi oldu, çok güzel oldu. Şimdi yapmamız gereken bunları da burada sabitlemek.
Her şeyimiz hazır. Bir tek yerine yerleştirmesi kaldı. Başlayalım. İnşallah güzel olacak.
İnşallah.
İnşallah. Bunu böyle olduğu gibi alıp evet, attık içeri şimdi. Şöyle tekrar buraya sallayacağız. Ne salladık? Böyle içeri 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 içeri.
Bunlar sensör galiba.
Buraya nasıl kırılmıştı? Okey. Evet. Biz ne yaptık? İki tane 525'lik, evet aynen iki tane 525'lik pompa taktık. Bir tanesini normal arabanın konnektör yerine. Niye? Çünkü yani kontak açıldığı zaman direkt devreye girecek. İkincisi yarış modu. Şimdi normalde stage 3'te 525'i kullanmak yeterli. Ama biz ne yapıyoruz? Bir de oldu da yarıştık. Metanolumuz var, bilmem kitimiz var, bunların hepsi var. Yarışa girdiğimiz zaman ne yapmamız gerekiyor? Bir tane switch atacağız. İkinci pompayı devreye sokmak için. Ona bastığım zaman bu sefer diğeri girecek. Gel. Bu da bizim ekstradan sigortamız. 525 daha fazla elektrik ihtiyacı duyduğu için bunu orijinal pompanın üzerine, yani orijinal pompa değil de tabii, diğer pompanın üzerine bağladık. Şimdi şuradan gelen şu siyahları da ikinci pompadan geliyor. Bu ikinci pompadan geleni arkadaki bataryaya bağlayacağız. Bataryadan tekrar ön konsolün önüne bir tane düğme koyacağız. O düğmeyle de artık yarışa girdiğimiz zaman basacağız. Onu devreye sokacağız. Daha yüksek torklara çıkacağız. Şimdi bizim malzeme ihtiyacımız var. Switch almamız lazım. Sonra ne almamız lazım? Kabloların başlıklarını almamız lazım değil mi? Evet. Onları alıp gelelim, devam edelim. Bütün malzemelerimizi aldık. Bu da switch'imiz. Güzel. Diğerlerine göre çok daha iyiydi. Şöyle hemen çevirip buradan aktif edebiliyoruz. On off. Güzel, karbon fiberli. Yakışıklı bir şey duracak. Nereye montaj edelim şunu? Gel bakayım. Şöyle durursa nereye montaj olur? Şuraya montaj olabilir mi? Şuraya.
Bence orası.
Burası. Hı. Burası çok ya, sapa kalmadım ya. Bence şuraya bir yere koyalım ya. Şuraya.
Ha? Başka nereye koyabiliriz? İçeriye koyabiliriz. Şunun içine koyabiliriz. Görükmesin.
Ya o da olabilir.
Yani sonuçta çok fazla kullanmayacağız. Yarışa girdiğin zaman çekersin bunu. Basarsın gidersin.
Aynen.
Şurası şey kaldı bana. Yani şöyle şoför sürüş anında bakarsan kullanışlı değil. Ha, şurası olabilir. Şurası kullanışlı. Elini atabilirsin. Şu kenar olabilir. Burası da kullanışlı durabiliyor. Ha? What you think?
Hiç bilmiyorum ben.
Ben diyorum hiç bunu bozmayalım. Direkt şu içeriye koyalım. Şuraya.
Oraya.
Ha, içeriye.
Okey.
Torpidoyu açarız. Tak. Aktif basket. Hadi bakalım. Evet. Geç şimdi. Orijinal kablonun füzünü bağladık. Ekstradan güç lazımdı. Füzünü buraya bağladık. Şimdi burada gelen kabloları, şu iki kabloyu arkada bataryaya bağlayıp diğerini de toprağa vereceğiz. Ondan sonra tamamdır. Okey. Şimdi buraya kadar geldik. Şimdi buradan evet. Bütün bağlantılarını yaptık. Pozitif bağlantısını buraya verdik. Ekstradan sigortası burada. Negatif bağlantımızı da aynı şekilde buraya yaptık. Şu anda pompanın çalışması gerekiyor. Bir deneyelim. Geç bakalım arabaya. Haydi bismillah.
Basıyorum.
Bas. Şu anda iyi duruyor. Motor ışığını da söndürmüş. Onda da bir sıkıntı yok. Benzinimiz yok. 10 kilometremiz kaldı. 10 kilometre, 19 kilometre benzinimiz kaldı. Şu anda araba çalışıyor, bir sıkıntı yok. Yani dolayısıyla 525'lik ana hatı tamam. Güzel bağladık. Şimdi sıradaki switch olanı, yani yarış modu. Onu da tam bağlarsak eğer sıkıntı olmayacak. Güzel, rolantiye girdi araba yavaş yavaş. Güzel. Şimdi tut bir de wireless'ı bir kontrol edelim. Bluetooth'unu bağladık şu anda. Wireless CV4. Evet. RPM'imiz 7-8 arası diyor. Map 0'da şu anda, daha map 0'da. Normalde map'ı arttıracağımız zaman istersek şu matların hepsine tek tek girebiliriz. Map 1, MAP 2, MAP 3, MAP 4, MAP 5. Şu anda bizim amacımız MAP 7'yi ayarlamak. Yani bunun içinde ne yapıyoruz biz? Etanol kit. Etanol kiti yaptıktan sonra bir de turbo boostların hepsini değiştirdikten sonra MAP 7'de artık arabayı kullanabiliriz. Yani 0-100 artışlardan. Normalde genel olarak normal yarışlarda MAP 2'yi kullanıyoruz. MAP 7 asıl yarış için olanı. Evet, şimdi switch'e geçelim. İkinci pompaya. Şimdi elektrik kablomuzu çektik. Şimdi sıradaki buydu değil mi?
Onu kesmemiz lazım.
Bu buraya mı giriyordu tam? Şöyle. Ve de evet. Biraz daha sıktık mı tamamdır. Yarış sırasında dönmesini istemeyiz değil mi Yusuf?
Aynen.
Zaten yok denecek kadar. Bu da böyle. Şimdi arkayı mı bağlayacağız? Bu böyle dursun şimdilik. Arkayı da bir bitirelim. Şimdi bütün bağlantılarımız hazır. Bu burada. Bu burada. Şimdi gel bakalım. Orada sesi duymak istiyorum. Yes. Yes. <laughs> Look. Şu anda turbo devrede. Kapatıyorsun. Turbo demişim. Yakıt pompası.
Ha, yakıt pompası evet.
Şimdi diyelim ki her şey tamam.
Ha.
Metanolumuz, her şeyimiz full. Yarış anındayız. Yarışa başlamaya 2-3 dakika kaldı. Bunu böyle kaldıracağız.
Okey.
Gazı vermeye başladık. Pompa devrede. Yes. Yes.
Mükemmel oldu.
<laughs> Anahtarı getir bak.
Getiriyorum.
Kapıyı da aç. Patlamayalım şimdi.
Tamam. Anahtar burada.
Evet.
Biraz daha değişti. Daha farklı.
Sesi biraz açıldı ha?
Ha?
Sesi biraz açıldı.
Daha değişik gelmeye başladı.
Oh.
Şimdi hepsi dört dörtlük çalışıyor.
Vallahi öyle.
Benzinimiz sıfır.
Sıfır.
Sıfır sıfır.
Almamız lazım.
Yeah.
Patlattı anne. Duman çıktı.
Evet. Yakıt pompamızı hallettik. Switch'imizi attık. Yarış moduna hazır. Ama araba sadece yakıt pompasını değiştirerek bu işi çözebilir mi? Hayır. Sıradaki etapımız metanol kit. Siz bu videoyu seyrederken biz bunun yapımına geçeceğiz. Yani ortalama 1-2 güne de bu hazır olur. Bu da tamam olduktan sonra diğer etaba geçeceğiz. Buradan enjeksiyonlarımızı geçirdikten sonra artık arabamız kendini yırtmaya hazır. Ama biz yormayacağız tabii, yormayacağız. Nereden baksanız bir 5000 kilometre şehir içerisinde yavaş yavaş gideceğiz. Ondan sonra yarış pistine gideriz. Evet, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.